Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Mac Mini M dört için tasarlanan elimde gördüğünüz ORICO MiniPro Dock Case'ten bahsedeceğim sizlere. Bu şık metal kasa içine Mac Mini M dördü yerleştirip hem görünümünü değiştiriyor hem de çok yönlü bağlantı ve depolama seçeneklerine kavuşmuş oluyoruz. Yaklaşık bir yıl önce farklı çalışmalarda kullanmak için Mac Mini M dört almıştım. Fotoğraflarımın büyük kısmı arşiv amaçlı kullandığım Mac formatlı RAID bir, e, hard diskte bulunuyor. Esasında bu bilgisayarı daha çok bu hard disklerde çalışmak için alsam da sonraları basit editleme işlerinde Photoshop'ta falan da kullanmaya başladım. Bildiğiniz gibi esasında birkaç yıl neredeyse geçti ama hala en uygun fiyatlı alınabilecek bilgisayar seçenekleri arasında yer alıyor Mac Mini M dört. Tabii ki bazı eksik yönleri var. İşte port sayısı az, hafıza, e, kart okuyucusu yok ve en önemlisi de içerisinde çok düşük kapasiteli S S D'ler yer alıyor. Üst segmentleri almaya çalıştığınız zaman da fiyatlar çok artıyor. Örneğin benim kullandığım bu case'in içerisinde yer alan modelde iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama kapasitesi var. E, bu düşük depolama kapasitesi doğal olarak hiçbir işe yaramıyor ve tabii ki arttırılması gerekiyor. O yüzden Mac Mini M dört için tasarlanan birçok dock station, S S D kutusu ve kasalar üretilmiş durumda. Orico bu konuda en iddialı ve kullanışlı ürünler tasarlayan firmalardan birisi. İncelediğim ve detaylarını şimdi anlatacağım ürün, bu elimde tuttuğumuz, e, ürün dışında bir de V S on dikey bağlantı istasyonu var. Bu ürün de yine Orico markasının güncel modellerinden biri olarak öne çıkıyor diyebilirim. Evet, söylediğim, e, az önce söylediğim V S onda işte böyle minnacık bir şey. V S on daha fazla bağlantı seçeneği sunan, içerisinde S S D takılabilen kompakt ve hafif bir istasyon, gördüğünüz gibi çok minik bir şey. Dilerseniz bu ürüne de tabii ki göz atabilirsiniz. Ürünleri minikpc web sitesinde inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmına da zaten linklerini koyacağım. Ama gerçekten şu minnacık bir ürün olmuş. İşte alt kısmında da S S D falan takabiliyorsunuz. Ancak şimdi gelin incelediğim Orico M S on P beş model adını taşıyan ürüne, bu elimde tuttuğum ürüne daha yakından bakalım. Tüm anlatacağım özellikleri bir kenara koyun. Sadece dış görünüşü için bile, e, alınabilir, oldukça ilginç görünüyor bana kalırsa. Ne dersiniz? Bu ürün fonksiyonelliği dışında cihaza Mac Pro havası da katıyor doğrusu, <laughs> gördüğünüz gibi. Önce tasarımdan, e, başlamak istiyorum. Mini M dört için özel olarak tasarlanan bu kasa, e, gayet ağır alüminyum alaşımlı metal bir gövdeye sahip. Bunu özellikle belirtmek istiyorum çünkü ekrandan anlayamayabilirsiniz. Bazı ürünler boyasından dolayı özellikle son yıllarda metal gibi görünüyor. Sipariş ediyorsunuz, bir geliyor, a plastikmiş falan diyorsunuz.
E, bu öyle bir ürün değil. Gerçekten ağır bir ürün ve e, alüminyum alaşımlı metal bir kasa bu. Zaten ürünü elinize aldığınızda ağırlığından sağlam bir yapıda olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ön kısımda gördüğünüz gibi delikli ızgara deseni ve üst kısımda da işte iki tane taşıma kulpuyla az önce söylediğim gibi görüntü olarak Mac Pro'yu anımsatıyor diyebilirim. Mac Mini M dördü kasa içerisine yerleştirmek çok hızlı ve pratik. Burada gördüğünüz gibi düğmeyi açtığınız zaman zaten bu yan kapak açılıyor ve e, içerisine Mac Mini M dört çok sorunsuz, böyle iki saniye falan sürüyor yerleştirmeniz. Bunun için bir uzmanlık ya da ekstra bir alet, tornavida vesaire kullanmanız da gerekmiyor. Kasa içerisindeki, içerisindeki silikon destekler Mac Mini'yi koruyor ve çizilmesini engelliyor. İstediğiniz zaman gene rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Kasanın yapısı gereği bilgisayarı bu şekilde, yani yan şekilde yerleştirdiğiniz için normalde bu altta kalan kısım, e, ve ısınan kısım böylece yan tarafa geliyor ve hava akışı çok daha sağlıklı bir şekilde sağlanmış oluyor. Bilgisayarın açma kapama <laughs> düğmesi de yine burada yan tarafta kalmış oluyor ve ürünü kaldırıp açmak zorunda kalmıyorsunuz böylelikle. Bu kasanın güçlü olduğu noktalardan biri Mac Mini'nin fiziksel sınırlarını, yani port sayısını da tabii ki birazcık genişletiyor diyebiliriz. Kasanın ön tarafından burada gördüğünüz gibi S D ve micro S D kart okuyucusu bulunuyor. Böylece masa üzerinde kalabalık yaratan farklı kart okuyucuları ve kablolarla da uğraşmamış oluyorsunuz. Onları da ortadan kaldırabilirsiniz. Evet, arka tarafta iki adet U S B A hızlı aktarım portları bulunuyor. Bu ürünün Mac Mini için, e, en kritik noktalarından biri ise alt tarafta yer alan ve dahili bir S S D takabileceğiniz burada gördüğünüz gibi bir slot olmuş. Çünkü bu sayede ekstra depolama alanına sahip oluyorsunuz ki Mac Mini'de depolama alanı, e, en çok kafamızı ağrıtan konulardan biri bana kalırsa. Kasanın alt kısmındaki yuva kutunun içerisinden çıkan küçük bir tornavida yardımıyla burada minik bir tane, e, e, şey var, vida var. Bu vidayı dediğim gibi kutunun içerisinden çıkan tornavida ile açabiliyorsunuz. Evet, bu minik vida ile açabildiğiniz bölmeye M iki N V M E S S D takabiliyorsunuz. Takabildiğiniz S S D kapasitesi en fazla sekiz terabayt olabiliyor. Şu anda bir ve iki terabaytlık bir S S D zaten belli oranda çoğu kullanıcının işini görecektir diye düşünüyorum. Ben de bu kasaya fiyat performans olarak bakıldığında uygun gördüğüm Kioxia'nın iki terabaytlık S S D'sini taktım. Taktığım S S D Kioxia'nın Exceria Basic ürün grubunda yer alıyor. Bu ürünün bir ve iki terabaytlık kapasiteleri bulunuyor. Normalde buna taktığım S S D'yi masaüstü ve dizüstü bilgisayarlara da takabilirsiniz tabii ki. Depolama konusu çok önemli biliyorsunuz. O yüzden Kioxia firmasının S S D ürünlerini önerebilirim. Ben bu firmanın, e, dahili ve harici S S D'lerini kullanıyorum. Tüm ek portlar ve depolama U S B C üzerinden, burada gördüğünüz U S B C üzerinden Mac Mini'ye bağlıyorsunuz ve on gigabit genişliğiyle sınırlandırmış durumda. Bu birden fazla cihaz kullanırken toplam bant genişliğinin hızını tabii ki biraz sınırlayabilir. Bunu da belirtmek isterim. ORICO Mini Pro'nun bize sağladığı faydalara bakarsak sonuç olarak şunları söyleyebilirim sizlere. Bu ürün öncelikle masanıza stil ve şık bir görünüm kazandırıyor. <laughs> Öncelikle bunu söylemeliyim. Gördüğünüz gibi gayet şık bir tasarıma sahip. Gereksiz kablolar, adaptörler ve farklı ekipmanlar da ortadan kalkabiliyor. Özellikle fotoğrafçılar ve içerik üreticileri S D ve microSD kart okuyucularla veri aktarımı sağlayabiliyor bu ürün sayesinde. Sadece bu bile verimli bir çalışma ortamına katkı sağlıyor bana kalırsa. Bu kasa Mac Mini'nin hava akışını burada gördüğünüz gibi yan tarafa geldiği için hava akışını kolaylaştırıyor ve tabii ki bilgisayarın ısınmasını da engelliyor. Güç düğmesine de kolay erişim sağlanıyor böylelikle. Gerçi Mac kullanıcıları bu Mac Mini çıktığı zaman epeyce tartışmışlardı, hatırlayacaksınız. İşte biz zaten bilgisayarı hiç kapatmıyoruz ki, açmıyoruz ki, biz işte P C gibi kullanmıyoruz. Hiçbir zaman Mac'ler kapanmıyor, o düğme hiçbir işe yaramıyor zaten diye bir sürü şey konuşulmuştu ama bana kalırsa kişisel görüşüm açma kapatma düğmesinin, daha doğrusu kapatma demeyeyim ama yani açma düğmesinin burada olması da güzel bir detay. Dahili depolama esnekliği sayesinde yüksek kapasiteli S S D'ler de takılabiliyor yine bu kasaya. Küçük bir eleştiri olarak belki port sayısı biraz daha fazla olabilirmiş diye düşünüyorum. Ee, belki birkaç tane de U S B C portu eklenebilseymiş, e, bu kasaya çok daha iyi olabilirdi. Ancak Orico daha fazla port çeşitliliği olan ve en başta da o nerede? Şurada, evet, en başta da anlattığım bu V S on istasyonunu, e, bu amaçla geliştirmiş. Bu ürünler arasında ihtiyacınıza göre karar vermek mümkün tabii. Yani sizin için tasarım işte önemliyse masanızda daha şık durmasını istiyorsunuz, e, Mini Pro ürününü tercih edebilirsiniz. Yok, benim için portlar önemli. Mesela burada gördüğünüz gibi daha fazla portlar var. O zaman V S on ürünü de tercih edebilirsiniz tabii ki. ORICO MiniPro Dock Case estetik ve işlevselliği bir arada isteyen kullanıcılar için ilginç bir seçenek olmuş özetle. Masaüstü düzenini sadeleştirmek isteyenler, fotoğrafçı veya video editör, e, iş akışında ara bağlantı noktalarını azaltmak isteyenler ve ek depolama ihtiyacı olan Mac Mini M dört sahipleri için dikkat çekici bir çözüm var karşımızda. Peki sizler bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? En çok hangi yönünü sevdiniz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın lütfen. Tabii ki kanala abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.